Evet, yavrularımız şu anda büyüyor. Geçen çektiğimiz videoyu görmüştünüz. Daha önceki videolara baktığınızda yeni yeni tüylenmeye başlamışlardı. Şu anda yavrular bir haftaları falan var böyle yuvadan çıkmaları. Maşallah hepsi farklı farklı renkler attılar. Çok güzel. Anne baba şu anda burada. Anne limon, baba alacalı. Çok güzel renkler attılar maşallah yavrular. Yani hiç anne babadan eser yok diyebiliriz. Geçenki videoda bu yavrunun hiç tüyü bile yoktu. Maşallahı var. Yani gerçekten bu yavrular anne babadan eser yok. Çünkü ilk yavru bu. İkinci yavru sarı mutasyon attı. Şu an yumurtada. Jumbo ile eşe attık. Şu an yumurtada kendisi.
Aa, elimi sıktım.
Evet, maşallahı var. İlk atan yavru. Ve şu anki yavrular.
Beş.
Üretime devam arkadaşlar. Üretime devam. Temizliklerini yaptık. Tekrardan kuşlarımızı yerlerine yerleştireceğiz. Japoneslerimiz aynı devam şu anda. Maşallahı var Japones'in. Ve jumbomuz.
Yiyeceğim şimdi.